Günaydın, sabah sportmeniniz geldi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi kalk kız. Kalk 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 kalk, kalk, sabah oldu. Bir soğuk anam, bir soğuk, bir soğuk. Ay donuyorum. Ay bokum dondu. Çok soğuk valla. Ay size bir çekim yapayım diye bile dondum bile kız. Karlar düşer. Düşer düşer ağlarım. <laughs> Valla nane nane nane. Nane nane nane. Kız nane nane. Bircan Pali. Kız sen ne kadar gambazcısın. Sen sarı gelinle arkada görüşüyorsun. Ondan sonra kalkıp diyorsunuz ki Cemile Kaya gambazcıdır. Ben gambazcı mıyım? Sarı gelinle Artu'yu görüştürdüm. Artu'yu gazeteci olarak gördüm. Kesinlikle aklımdan gambazcılık geçmedi. Ondan sonra Serena de biraz üzdü beni. Neye? Biz ona yalan söylemedik ki Artu da yalan söyledi. Biz kimseden de saklamadık. İkisinin görüştüğünü gazeteci görüşemez mi? Onun da hakkı var kızın da konuşmaya. Ondan sonra gidiyoruz sabah bu sarı gelin dedikoduyu anlatıyor sana Bircan. Sen de kalkıp gelip stüdyoda bilmemiş gibi. Ha, öyle mi oldu? Kim? Kim? Kim yapmış? Ben yapmıştım. Feminen. Ben feminen falan değilim. Ben ev kızıyım. Kocam var. Oturuyorum evde. İsviçre'nin güzelim. Her neyse ben çok güzel güzelim. Ay valla bütün dalavereler de gelip beni buluyor. Kız nerede dalavere varsa hep beni buluyor. Ben dalavereyi sevmem. Heh, ne olmuş? Sözde feminen. Ben feminen değilim. Hani ben sözde de onlar özde mi feminen oluyorlar? Ay ben anlamadım. Pes pes pes. Var gitmek alışverişe. Valla. Ay hava da güzel. Bugün kar eridi. Kar eridi. Yine yakacak. Ay ben ama ileride hep kar var. İleride karlar dolu. Ay ne güzel bir hava. Herneyse bye. <laughs> Ay sarı gelinin konteyner dediği budur işte. Kız sarı gelin. Konteynerine sahip çıkıyorum, merak etme. Ah kime göndereceğim bu konteynerin yanına? Her neyse çok güzelim sarı gelinin konteynerli evi. Ay vallahi iyi ki bu termal kıyafeti almışım. İnan bana çok güzel faydası oldu kızlar. Yemin ediyorum bak. Bu kadar yemek yememe doğru iyidir. Ben bunu kullanıyorum. Vallahi bak son günlerdir çok ucuzluk var. Sizlere almanızı tavsiye ederim. Ve alan arkadaşlar da bana söylüyor. Termal çok güzel. Çok faydasını gör. Benim gelinim kullanıyor, arkadaşlarım kullanıyor. İnan ben pahalıya aldım. Kendime de, yeğenime de, kardeşlerime de aldım. Ve hatta İsviçre'de bir arkadaşıma getirdim. Hamileydi. Vallahi kız beni bugün aradı çok. Ben de mutluyum. Böyle güzel. Her neyse siz de ucuzluk varken kaçırmayın. Şeyini bırakıyorum burada.
Plus'ını neydi kız onun adı? Plus değildi. Linkini bırakıyorum. He, linkini buraya bırakacağım. Siz de alın, son şansınız. Haydi indirimli. Diyemezsin, sen kendin ettin, aşkımı sevdi mi? Ay, herkes yapıyor, ben de yapıyorum. Noy modaymış. Ay her neyse çok güzelim kız, şu markalığıma bak. <laughs> Çok seviyorum. Sözde feminenler de yıkananmaması. Ne istiyorsunuz bende? Ben de sözde mi feminenmiş? Ha, kendileri orijinal feminen. Feminen de bilemiyorum ne demek istediler. Ay çatlayın patlayın, çok güzelim, markayım, her neyse. Bye. Girme en üstü içme, oy kızları naz eyleme. Ölürüm kızları naz eyleme. Ne var var, ne istiyorsun canım? Herkes banyo yapıyor, ben de yaptım, ne var? Aa, tek beni mi gördünüz? Her neyse canım, sana o lafı gelsin. Tuh sana kız, bana değil. Hadi bye. Ay gözlerim. Kız sen deli misin nesin kız? Sana durup dururken niye küfür edeyim ha? Niye tüküreyim yüzüne? Zaten yüzüne tükürecek surat da kalmamış ha. Gel bir şey diyeceğim sana, gel gel. Puh. Puh. Ha, memnun oldun mu? Her neyse. <laughs> Bana demez mi iğrenç? İğrenç olan sensin. Sen sana ne? Yıkanırım ederim. Bu benim triplotmanımdır, tamam mı? Seni ilgilendirmez. Zavallı kız zavallı. Ay zavallı. Her neyse bay zavallı. Sana canım. Ben feminen falan değilim. Banyo yaparım. Sana ne oldu kız? Sen kendi derdine yan. Ha, senin de sana ne, iyi yaptım. Banyo yaparım. Kirlerimi akıttım. Sana mı kalmış? Ha, rezillik. Seninki rezillik. Ne yapmışım? Her yerimi boynumu göstermişim. Ben... Evet, ben sözde feminen. O feminenlere söylüyorum. Onlar çok mu orijinaldi, ben sözde olayım? Bir de ben sözde. Sözde ne demek kız? Sözde feminen yani. Anlamadım orasını. Cahilliğime verin. Her neyse çok güzelim ben. Oo, kudrasın seni. Senin kudrasın, kudruk olasın seni. Kız benim nereye bıyıklar çıkmış ha? Tüh, utanmadan değil mi? Abla senin de bıyıkların çıkmış. He gel tıraş et kız. Çok tıraşladın beni de. Her neyse çok güzelim markayım. Öyle de böyle de tanıyor. Sözde feminen de sizsin. Sözde sunucu da sensin kız. Sen de sözde sunucu, o da sözde sunucu. Ben sözde değil, ben ev kızıyım. Ben feminen falan da değilim. Kendinize gelin. Ama sizden çok beni tanıyorlar. Her neyse çok güzelim ben. <laughs> Ay, Sero diyor ki bu program benim benim. O da oradan, o Bali yok mu? Bali de oradan zaten böyle diyor. Ay evet, bizim program sessiz dedi, böyle sessiz. İkisinin arası çok açık ama nasıl birbirlerini yemişler. Her neyse. Bugün de musakka yaptım. Dünkü yemeğimden var. Makarna yapacağım. Yanına turşum var. Biberim var. Mayonezim var. Daha ne olsun kız? Ay her neyse çok güzel. Şak şak şak. Yemeklerimiz hazır. Makarna, köftemiz, patlıcan, biberim var. Mayonezim var, turşum var. He. Spampım var. Ay. Bismillah.
İyi ama devam ediyorum canım. Mayonezli biber. Turşu da var. Köftem de var. Afiyet olsun kız, hamileyim demeyin ha. Mayonez de güzel gidiyor. Herneyse.